Şu halimize bir bak. Hı? Yıllardır her odasından sesler gelen şu koskoca konağı ıssızlığa mahkum ettin Hamiyet. Kızımı küstürdün. Ali Ömer'i kaçırttın. Şimdi böylece senin yüzünden kukumav kuşu gibi kaldık burada. Ha, yakında insansızlık yüzünden tabii bu duvarlarla konuşmaya başlarız. Öyle ya. Ne sen benim dilimi anlıyorsun, ne ben senin dilini. İnsanları bile ayrı ayrı seviyoruz, ayrı ayrı seçiyoruz.
Yeter artık ne olur Yılmaz Bey.
Hamiyet, biliyor musun? O kendine uygun gördüğün dünyanın en üstündeki yer var ya, hiç kimseyi beğenmediğin, kimseyi yanına yakıştırmadığın yer, artık bundan sonra sen orada yalnız başına yaşa. Çünkü açık söylemek zorundayım, artık benim de sana tahammülüm kalmadı. Bundan sonraki ömrümü huzur içinde çocuklarımla senden uzakta yaşamak istiyorum Hamiyet. Yeter bu hayhuy, bu savaş. Bunlar benim için değil.
Cemile nerede bu millet?
Vallahi bilmiyorum hanımım. Pınar'la Murat bu akşam izinlilerdi. Hasan Bey'im de hiç kimseye bir şey demeden çekti gitti. Yılmaz Bey mi dersen o da oğluyla buluşacakmışmış.
Yani bir sen, bir ben mi varız burada?
Yok, bir de bebeler var.
İyi. Hadi sen çocukların yanına git.
Tamam hanım.
Ay aklımı oynatacağım. Ay bunlar beni bir başına bıraktılar burada.
Artık bundan sonra sen orada yalnız başına yaşa.
Yüreğinden nasıl sileceksin beni?
Sevda'yı da alıp Kanada'ya gideceğim.
Yok. Yok. İzin veremem buna. K- Katiyen izin veremem. Ö- ölürüm ben. Ali Ömer.
Ne var hala?
Oğlum ben hiç iyi değilim. Ne olur gel iki çift laf edelim ha. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.